Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çakma Angry Neighbor'ları deneyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi burada. Hepsi çakma arkadaşlar. Gerçek bile değil. Neyse. İlk oyunumuz, oyunumuzdan başlayalım o zaman. Temporary Neighbor. Oyuna girdim de biraz garip gibi ya. D'den başlayalım bence. Evet. Başladık. Oyunumuz başlıyor şu an. Başladık. Koş abi. Ee, evimiz de var ha bizim. Baksana ya, evde doğduk. Bu ne acaba? Çekmece var. Aç açılmıyormuş. Hemen kapıyı açayım şöyle. Var ya, bence bu, ben bu oyunu bitiririm ya. Aa dur, kapı şurada. Bu ne oğlum? Bu Hello Neighbor'ın evi değil mi? Hello Neighbor. Kapı açılıyor mu? Orada bir şey var mı? Lan komşu. Lan bu nasıl komşu oğlum? Lan komşu küçülmüş. Bana mı öyle geliyor yoksa? Neyse. Ee, ben umursamayayım şunu. Aa, üst kat mı var? Üst kat da var lan. Hiç kilit yok. Neyse. Buralara bakayım, buralara bakayım şöyle. Bu çekmece de açılmıyor. Şuraya çıkayım. Wow, bu ne? Komşu geliyor mu? Aa, ne oldu? Ne oldu abi? Komşu az önce geldi mi? Ee, neyse. Fark etmedim biraz. Ay, bakayım. Ah ya geliyormuş ya. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun sen? Koş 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 koş. Dur. Alayım şunu. Aa. Aa. Aa dur lan, anahtar varmış. Alabiliyor muyum? Dur. Bakayım şu komşuya. Ha, tam gitmiş. Şunu lan al. Dur. Lan komşu geliyor. Komşu geliyor. Gel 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 gel. Oo fake. Bye bye. Şimdi ben bunu nereye atacağız? Çok garip. Biraz ilerleyeyim, dur şurada. Ulan burada mı kullanacağız? Yok. Ee, burası yok. Bu ne oğlum, birbirlerini yıkıyorlar lan. Mavi blok var. Buraya gelmiyor değil mi? Ya. Al işte. Geliyor. Gel gel. Gel. Bunu yapmak istemezdim ama yap. Neyse. Of. Koş koş koş. Gelmiyor değil mi? Tam gelmiyor. Burada mı? Burayı mı açıyor bu? Burayı mı açıyor? Yoksa başka bir yer mi? Bakayım şöyle, bir şey yok gibi. Tamam, komşumuz geliyor. Abi dışarıda bir yer mi acaba? Gel komşu gel. Lan dur, kapıyı kapatacaktım. Acaba kapıyı kapatınca ne yapıyor? Kap kap kapamat kapatamadım. Kapatamadım dur.
Gel gel. Ah dur. Şimdi kapıyı kapatacağım. Acaba ne oluyor? Çok merak ettim. Ne oldu abi? Gelemiyor mu? Konuşuyor. Yok lan, gelemiyor herhalde. Abi ya, normal Angry Neighbor olsa var ya içimizden geçerdi şu an. Kapı kapalı olmasına rağmen. Acaba bir dakika lan, o ne? Orayı mı açacağız biz? Dur ya, komşu şimdi burada nasıl açacağım kapıyı? Gel buraya. Geçtim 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 geçtim, koş. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Koş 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 koş. Tamam geçtim. Evet. Burası mı açacağız acaba? Dur bakayım. A- açtım. Evet. Evet. Böyle. Şimdi bunda ne yapacağız acaba? Aa lan mezar var. Buna mı kazacağız acaba? Bakayım, evet. Herhalde. Abi her yerden bir şey buluyoruz ya. Oy- oyun gittikçe var ya. Biraz meraklandırıyor beni. Aa, lan komşu geliyormuş, dur. Abi bir şey diyeyim mi? Ben bunu nerede kullanacağım acaba? Neyse dur hemen. Dur bakayım şuraları. Ee, burası mı? Dur, arkamda komşu var ama. Geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Burası herhalde. Açayım. Açıldı. Gelmiyor, tamam. Kapat kapıyı hemen. Şunu al. Aa, crowbar'mış lan bu da. Dur. Crowbar acaba ne işime yarayacak? İçimden şarkı söylüyorum ya. Ay. Buna ne yapacağız? Bir dakika. Hayır ya. Şu, düşündüğüm yeri mi açacağız şunda? Tamam. Herhalde orası. Derken aa açıldı. Gerçekten burasıymış ya. Bir dakika, ne oluyor abi? Abi oyun çok you will die. Neyse. Ben daha oynamak istemiyorum. Diğer çakmaya geçelim o zaman. Arkadaşlar şu an diğer çakmasına geçtik gördüğünüz gibi. Aa! Lan bu bizim az önce oynadığımız oyun değil mi? Temporary Neighbor. Ha, neyse. Versiyon sıfır nokta altı, yani demo sürümünde herhalde. Gördüğünüz gibi App Options var. Ha, grafikleri seçebiliyoruz. Grafik orta olsun ya, dur. Şimdi start'a bastım. Sorry mu? Aa, bunlar açılmıyormuş. Şey lazımmış bize. Evvel bir parkur yapalım o zaman. Değil.
Madem bozacaktın neden
Ya. Arkadaşlar sonunda sonunda şu reklamı geçtim ya. Sonunda. Aa, lan. Aa, parkur yapıyoruz. Aa lan düştüm yine. Ya ben nasıl parkur yapacağız acaba?
He, böyle yapacağız herhalde. Tamam, iyiymiş. Bakayım ne istiyor? Ya yok. Reklam istemiyorum. Buna reklam mı izle dedi bana az önce ki. Neyse. Fark etmedim de. Koş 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 koş. Oyun kuralını bir saniyede öğrendim resmen. Evet bakalım. Ya abi ya niye reklam izliyoruz ki ya? Düşüneyim mi? Şimdi reklam izlesem mi izlemesem mi? Yani bence hayır ya, izlemiyorum. Yani ne olacak ya fazla izlesem. Şöyle gideyim. İyi. Baksana buraya kadar geldik. Neresi lan benim başladığım yer? Oha çok uzakta. Neyse abi. Şöyle devam edelim. Bak lan dur. Düşüyordum. Ya düşüyordum. Dur dur. Lan ya bak. Düşürmek istiyor beni. Bir dakika arkadaşlar. Bir işim vardı benim. Neyse arkadaşlar geri geldim şimdi. Az önce bir işim vardı. Şöyle devam edelim parkura. Abi parkurda yapmam gereken tek şey aslında şöyle jump run. Bak jump'a basıyorsun sonra run. Aslında tek böyle yapabiliyormuşuz. İyi bari. Abi böyle de oluyormuş ki. Dur olmuyor bu sefer. Biraz uzaklaştı yerler. Aa lan komşunun evine geldik. Acaba iç içeri mi giriyoruz? Uz. Ne? yüz doksan sekiz saniye. yüz doksan sekiz saniye beş. Yok anlamadım ben abi ya, geçiyorum. yüz doksan sekiz saniye beş milis sıfır beş milisaniye herhalde, dur. Geri döneyim şimdi be. Ne yapacağız acaba? Bu anahtarlar ne işime yarıyor? Story moda bir gireyim. Aa bu bedavaymış, bu ne? Yes'e bastım. Chapter bir. Basayım abi. Bu ne böyle? Yükleniyor abi şu an. Çok garip. Girdim abi içeri. Selamun aleyküm. Ne oluyor böyle abi? Bir şey mi oluyor acaba? Dur şuraya bir gireyim hemen. Şu hemen içeri girdim de. Bir şey var mı? Aa komşu. Yok lan yakaladım beni ya. Acaba şu, burada ne var? Aa burası ne lan böyle? Bir aç, aç, açayım şurayı. Aa burası açılıyor otomatik. Normalde burada şey tablonun arkasında bir anahtar vardı. Bak şuraya. Açıyorduk, böyle bir tane anahtar vardı. Onu alıp bunu açıyorduk burayı. Şimdi şimdi hemen açabildik. Şöyle şuraya bir bakayım. Abi baksana.
Çok garip. Baksana iki tane şey var bir de. Abi gerçek Angry Neighbor'a çok benzemiş bir şey değil mi? Hatta aynı gerçeği gibi. Koş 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 koş. Şimdi şöyle, şöyle etrafa baktım tabii. Abi nerede bu komşu? Aa dur geliyor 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 dur koş koş koş. Lan bu ne? Oğlum ben yere girebiliyorum lan. Bu ne abi? Hayır ya bittim ben. Ne yapayım şimdi ben? Oh! Oh, geçtim. İşte bu be. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Aç burayı. Bir şey yok. Şuraya gir. Şöyle bir şey yok. Ya abi ya bu, kom bu komşuda da tuz yok ya.
Dive into a world of endless possibilities with Nextbots Playground Mod.
Oh ya abla sen de bir.
Choose your map.
Arkadaşlar az önce ne olduğunu sormayın. Gerçekten sadece ben rol yapıyorum. Gittim rol yapayım dedim. Komşu bir anda geldi bana tuzak kurdu. Gel gel. Gel. Gel bakayım gel. Sen nasıl komşusun oğlum sen? Sen nasıl komşusun lan? Ah ah baksana bana tuz bile vermiyor. Çok kötü komşu bu. Neredesin komşu? Göster kendini göster. Oradaymış. Dur dur dur. Kaç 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 kaç. Ne yapsam acaba? Ay geliyor. Dur açamıyorum. Ah! Gel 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 gel. Gel. Sevemezsen veremezsen dostumu veremezsen rüzgar gibi esmezsen kalbimi veremezsen sen bile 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 bile. Lan bu ne? Lan televizyonu açtım bu ne? Ah! Lan dur gelme. Ya dalga mı geçiyorsun? Kaç kaç kaç. Kaç abi korkuyorum ben. Kaç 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 kaç. Oo nereye gidiyorsun komşu? Ah geliyor geliyor geliyor. Ay şurayı açamıyorum dur. Koş. Hayır koş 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 koş. Neredesin? Ya abi niye ikinci, ikinci kez çıkıyorum? Televizyon açayım bari. Dur gel gel. Ne yapıyorsun? Adam sıkıştı oğlum.
Ya, ya abi nasıl yakaladın? Ama bir şey diyeyim mi? Bence ben bunda bu kadar oynayalım ya. İyiydi. Şimdi diğer çakmasına geçelim hadi. Evet arkadaşlar, şu an diğer çakmasına geçtik. Gördüğünüz gibi versiyon iki nokta altı. Ve arkadaşlar bu arada bu oyun hakkında size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bu oyun hakkında arkadaşlar bu oyun aslında şu an Play Store'da yok. Çünkü Android'in eski bir sürümü için üretildiğinden şu an kullanılamıyor. Ve ben de bunu A P K'dan yükledim şu an. A P K Play'den.
Telefondaki reklamları on saniyede engelleyen.
Ya abi bu ne? Neyse arkadaşlar, geçtim şu reklamın sonunda. Gördüğünüz gibi oyun, abi oyun çok kasıyor. He, bu arada oyuna girmeden önce bir şey yaptım. Antivirüs taraması, böyle virüs var mı A P K'dan yükledim yani. Şimdi risk almak istemiyorum yani virüs varsa falan. Yani abi hiçbir şey yok oğlum oyunda bildiğin. A P K'dan yüklememe rağmen var ya, hiçbir şey yokmuş. Neyse dur oyuna bakayım. Oyuna odaklanayım ben. Ne yapıyor lan bu? Lan bu çok hızlı. Oğlum bu çok hızlı. Lan, lan hareket bile de. Oğlum bir şey diyeceğim. Dur. Ya dur. Neyse neyse ben hemen şuraya gidiyorum. Ev biraz farklı he. Komşu geliyor abi. Koş koş koş. Komşu geliyor. Koş. Lan dur. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Bu ne? Lan ne oldu? Az önce ne oldu? Az önce sadece anahtarı görüp almıştım oğlum. Ne oldu öyle? Ee, anlamadım ya. Neyse. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Oğlum burası neresi ya? Bu nereye açıyor acaba? Şuraya bir gireyim. Bu ne oğlum? Burada bir şey. Ya. Gelme sen no. Koş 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 koş. Hayır, yanlış yere geldim. Ciddi misin sen? Koş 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 koş. Tamam. Nerede bu? Abi şu an korkuyorum ya abi şu ya bu nereye aç? Uf. Lan. Oğlum bu ne? Allah'ım sana teşekkür ederim ya. Var ya sonunda buldum şunu. Oğlum de kürek niye böyle tutuyoruz oğlum biz küreği? Neyse garip. Şöyle alayım.
Şöyle bakayım şuraya bir. Yok giremiyoruz. Aa çok çıl-, çıldıracağım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Koş koş koş. Bir dakika. Crowbar'ı şurada kullan. Hayır ya bir. Lan dur. Ya hareket edemiyorum bak. Koş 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 koş. Aç aç aç. Lan ne oluyor? Nereye girdik? Nereye girdik? Abi. Nereye girdik şu, şu an? Nereye girdik? Bu ne? Neyse bırak abi ya. Ne olacak ki? Arkadaş reklam girdi araya ya. Yeniyor, ne oluyor acaba? Aman. Ee, neyse. Önce diğer çakmaya geçelim. Bu da yeterince oynadık bence. Arkadaşlar. Şu an diğer çakmasını gördüğünüz gibi burada. Arkadaş. Bu ne oğlum? Bir dakika. Tam bir şey yok. Lan cihaz ısındı biraz. Abi var ya virüs sanki. Hem de Play Store'dan indirdim ben bunu. Play Store. Birinciyi basayım. Oh, ne oldu abi? Gördüğünüz gibi ışıklar var. Dur ben sesi kısayım şimdi. Var ya. Lan lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan oğlum niye Outlast sesi çalıyor? Oğlum niye Outlast sesi çalıyor şimdi? Oğlum bildiğin komşunun kovalama sesi şey. O Outlast sesi değil mi o Outlast? Öyle bir oyun var yani. Ben onu biliyorum sanki ya. Outlast sesi geliyor abi. Neyse dur. Koş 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 koş. Ah. Anahtarı buldum herhalde. Tamam ne yapacağız şimdi? Oğlum niye hemen çıktı? Neyse. Tek oynayabiliyormuşuz. Koş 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 koş. Dur şimdi anahtarı tekrar alayım. Abi az önce oyun, oyun bitti mi yoksa ben yanlışlıkla çıktım oyundan? Aslında oyundan çıkma tuşu da yok. Hayır çıkma tuşu baksana. Sadece normal yola çıkabiliyoruz. Bu kadar mı şimdi? Evet bu kadarmış. Find money. Tamam gir abi. Oyuna girdik. Tüm görevleri tamamlayınca bırakacağım bu, bu oyunda. Koş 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 koş. Bakın lan niye merdiven yok burada? Ha tam buradaymış.
Abi ev niye bu kadar küçük ama gerçekten. Neyse dur biraz da. Lan ne oluyor? Niye müzik çaldı? Abi garip ya. Money, money nerede money? Money nerede? Money nerede? Money yok. Lan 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 lan. Ya hayır, gittim ben. Nerede moneyler abi? Abi money yok, hayır. Ya ciddi misin sen ya? Ciddi misin? Gerçekten ciddi misin sen? Neyse bırak. Bırakıyorum kendimi, gel. Gel bu benim. Neredesin? Söyle. Ulan gitmiş, tam gitmiş. Gitmiş herhalde. Ah geliyor. Gel bakayım, gel gel gel. Lan niye geliyorsun buraya? Lan dur. Lan yakalandım. Ya. <laughs> Neyse. Abi ben bu oyunu oynamayacağım ya. Var ya oyun. Yani nasıl desem oyun çok sıkıcı abi. Zaten oğlum zaten bu ne abi ya? Bu nasıl oyun? Bir level bile tam, sadece bir level, level tamamlayabildim. Abi parayı bile bulamadım ki. Neyse. O zaman diğer sahtesine geçelim. Hazırım. Arkadaşlar şu an diğer sahtesine geçtik gördüğünüz gibi. Çakmasına. Silent Neighbor. Silent Neighbor. Yani ko- sessiz komşu demek. Of. Niye böyle gece şimdi? Biraz korktum, tırstım yani. Neyse şurayı aç. Ee, bir şey var mı acaba? Lan ne oluyor? Aa çok garip lan. Evet çok garip. Dur bir üst kata çıkacağım. Şuraya bir tıkla. Bu ne abi? Buna, burada ne var böyle? Neyse geç geç geç, koş koş. Şimdi komşunun evine gitme, gitme zaman bence ya. Koş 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 koş. Ne var acaba şu komşunun evinde? Koş koş koş. Hadi bakayım. Ne çıkacak? Hadi. Ne oluyor abi? Ah! Ana! Lan şey sesi değil mi bu, zil sesi? Komşu bizi kovalarken zil sesi çalıyor. Bak tam istediğim şey işte. Lan! Ya. Koş. Koş koş koş. Lan dur koş. Koş koş koş. Burası ne? Abi. Lan burası ne oğlum? Bizim komşu öğretmen mi? Koş koş koş. Abi bizim hoca öğretmenmiş. Koş koş koş.
Abi bizim bizim komşumuz var ya, öğretmenmiş. Dur şurayı açabilir miyim? Yok, aç açılmıyor, dur. Koş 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 koş. Bir şey yok burada. Şuraya bakayım. Oturma odası herhalde. Yok lan, yatak odası. Kafam. Benim de kafam karıştı ya. Banyo. Ee, kan. Korku. Ee, evil şeytan. Ay tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Kaybet. Kaybedil, kaybetmiş. Umutsuz. Ne diyorsun abi ya? Ben burada biraz korktum. Gideceğim ben buradan. Lan ne oluyor? Ah lan geliyormuş komşu. Abi ben de nasıl koşuyorsam. Bizim karakter var ya, aynı şeyi aynı şey gibi koşuyor bizim karakter. Ah lan. Lan. Nasıl anahtar buldum. Drop. Dur dur çok iyi. Ne yapacağım anahtarı ben şimdi? Koş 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 koş. Nereye açıyor bu? Buraya açıyor, buraya açıyor. Yok. Açtı. Orası mı açıyor acaba? Koş koş. Ah, yakalandım ya. Dur tek açacağım oraya. Koş koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Abi az önce evil diye bir şey çıktı. Tövbe. Ben yanlışlıkla Türkçesini okudum. Tövbe tövbe. Tövbe estağfirullah. Derken bu ne? Abi. Lan. Lan komşu geliyormuş. Abi korktum. Ne yapıyorsun komşu? Ne yapıyorsun? Lan, lan, lan giremiyor buraya. Bay bay. Abi ne oluyor? Çok korkuyorum. Abi şu üst kata bakabilir miyim? Ne yapıyorsun? Neden bu komşu? Sekiz. Koş koş koş.
Abi komşu niye buradan geliyor? Burada bir şey mi var? Dur şimdi fake atıp görüyoruz şimdi biz onu. Koş koş. Koş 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 koş, hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi hadi hadi, hadi. Koş koş koş. Ha. Ya ka ya ne oluyor? Arkadaşlar ben bu oyunda oynamayacağım. Bence artık yeter, zaten bütün zaten bütün çakmalar bitti. Daha çok videomdan haberdar olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Eğer kanalımı sevdiyseniz, eğer kanalımdaki içerikleri sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın tabii ki de. Yorumlarda oyun fikri yazabilirsiniz belki. Neyse, o zaman hepinize bay bay.